Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de 0'dan 5000'e serimizin ilk videosunu çekeceğiz. Gördüğünüz üzere sizin için yepyeni bir hesap açtım. Tam olarak 0 kupada ve sizlerle beraber bu yeni serimizde bu hesabı yavaş yavaş taktiklerle sizlere anlatarak, öğreterek yeni başlayan arkadaşlar için 5000'e kadar yolculuğun nasıl geçeceğini anlatacağım. Gördüğünüz üzere kart levelleri çok düşük. Yani neredeyse hiç kartımız yok. Ellerimizdeki kartlar bunlar. Gördüğünüz üzere ilk başta bir size taktik vermek istiyorum. Oyunu yüklediniz. Şu an oynuyorsunuz, tamam mı? Her zamanki gibi her gün giriyorsunuz ve buradaki dükkanı kontrol ediyorsunuz. Eğer kart yükseltecekseniz 500'den fazla altın vermeyin. Neden? Çünkü ilk önce kendinize güzel bir deste bulmanız lazım ki ileri kupalarda da iş yapsın. Level atlamak için önünüze gelen her kartı yükseltmeyin. Yani bu sözlerim daha çok 6-7 leveller için geçerli. Biz şu an en düşük kupadayız. O yüzden en iyisi biraz uzatmayayım ve sizlerle beraber maça geçeyim ilk maçımıza. Evet, 0 kupada ilk maçımızı atıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet. Arkadan okçularla başlayalım. Bu kupalarda bu taktik işliyordur. Evet. Rakip de eminim çok iyi oynamayı bilmeyecektir. İksirimizi iyi harcamalıyız arkadaşlar. Rakip önümüze ne gelirse yığdı. Eğer büyük ihtimal aynı kupalarda olacağımız için siz de yeni hesap açarsanız benim yaptığım hareketleri görürseniz ve maçta yaparsanız işinize yarayacaktır. Evet, boşu boşuna bir alev topu attı ve zarara girdi. Çünkü hiçbir manası yoktu alev topu atmasının. Kuleye çok az bir hasar verdi. Bir atak başlatması lazım. Ve biz şu an onu yapıyoruz ve rakip kendi kendine hasar gereksiz iksir kaybına girdi. Evet. Hemen savunuyoruz devimizi. Siz de böyle oynarsanız gerçekten iş yapacaktır. Bu kupalarda gerçekten hiç kimse oynamayı bilmiyor. O yüzden benim gösterdiklerimi yaparsanız kolayca kupa yükseleceksinizdir. 1000 kupaya kadar rakipler çok kolay gelecektir 1000 kupaya kadar. Ama 1000 kupadan sonra biraz daha zorlaşacağı için daha iyi oynamanız lazım. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yapmadım doğru düzgün ve rakibin bir tane tacını aldım, sağdaki kulesini. Evet, arkadan tekrar bir atağa çıkıyorum. Arkadaşlar iksirinizi sakın boşuna bekletmeyin. Arkadan yavaştan böyle bir kart atabilirsiniz atağa çıkmak için. Dev atak kartıdır. Sadece kuleye doğru gider. Canı da çok fazladır ama yalnız bırakmamak lazım. Arkasından desteklememiz lazım. Yoksa rakip kolayca öldürebilir.
Bu kupalarda olduğu için arkadan direkt <laughs> giriyorum. Evet arkadaşlar, ben normalde 6000 kupa oyuncusu sayılırım. Ve rakip daha bir kupada, yani 0 kupada benle kapışınca birazcık sinirleri oynamış olabilir. Evet, 0'dan 5000'e serimizin ilk maçını sizlerle beraber yendik ve toplam kaç kupa almışız bakalım. Tam tamına 30 kupa almışız. Hemen sizlerle ikinci bir maça geçelim. Sizlerle beraber bu serinin devamı gelecek. Ben siz yokken bir 100 kupa veya 200 kupa kasacağım ve devam edeceğim bu seriye. Çünkü her attığım maçta video olursa seri çok uzun olur ve bayağı uzun olur, zor olur. Evet, yine arkadan dev attık. Rakip şu an iksirini harcamıyor. Bayağı iksir zararına girdi gördüğünüz üzere. Biz tamı tamına 3 iksir karına geçtik. Evet, kartlarımızı destekleyelim. Ok atabilir mesela şu an. Eğer size böyle bir atak gelirse ilk önce ok atın ve arkaya da mini pekka atın. Silahşörü alırsınız. Evet, alev topu attı. Evet, fena yapmadı. Alev topumuz kaç level acaba? 5 level atabilirmişiz aslında, kulesini alırmışız silahşörünü ama bekletelim. Evet, silahşörün yanına yaklaşmasını bekleyin ve şövalyeyi atın. Hem kule vursun hem de şövalye vursun silahşöre ve böylece kolayca savunduk. Arkadan yine devle çıkalım. Evet, rakip şu an elindeki kartları yanlış yerlere, gereksiz yere atıyor. Evet, oklara gördüğünüz üzere çok güzel bir oklar geldi. Evet, böyle az önceki gördüğünüz okçular, minyonlar gibi kartlara oklar atarsanız ok yağmuru da diyebilirsiniz. Gerçekten iş yapar ve tek atar onlara. Böylece devin arkasını desteklediği kartları direkt öldürebilirsiniz. Evet, tekrar bir 3 taca doğru ilerliyoruz. Ama 2x'i bekleyeceğim. Biraz iksirimiz de olsun. Evet, rakip gereksiz bir alev topu attı ve yanlış attı. Galiba şu an hala oyunu öğrenme aşamasında ki büyük ihtimal öyle. Evet, arkadan da şövalye attı. O solumuzdan gelsin. Biz de sağdan 3 taca doğru ilerleyelim. Gördüğünüz üzere bakın sol altta bir tane baloncuk var. Oradan emoji atabilirsiniz. Oyunu öğretmeye çalışıyorum elimden geldiğince ama hatam varsa veya sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında her zaman belirtebilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, gördüğünüz üzere 3 tacı aldık. Mini Pekka çok fazla vurur. 4 iksirdir. O yüzden silahşörü savunmakta, devi savunmakta gerçekten iyi iş yapar. Kullanabilirsiniz. Evet. İkinci maçımızı da kazandık.
Çok da şaşırmamalı. Evet, burada kupa yolu ödüllerimiz var arkadaşlar. Siz kupa atladıkça beraber size burada yavaş yavaş ödüller verecek. Size burada tavsiyem mızraklı goblini seçmeniz. Çünkü ileriki kupalarda daha çok iş yapar büyük ihtimal. İşte belli başlı destelerde kullanılıyor ama goblinler keyfe göre kullanılıyor. Hemen sizlerle beraber birkaç şey daha göstereyim. Burada Pass Royale'imiz var. 4. seviye olduğunuzda açılıyor. Level nasıl atlıyoruz diyecekseniz buradaki kartlara yükselttiğimizde bize mesela diyor ki 4 tane o mavi şey diyor. O XP arkadaşlar. Mesela ben bunu yükselttim. Bana 4 XP verdi. Tekrar yükselttim. Bu sefer 5 XP verdi. Gördüğünüz üzere böyle böyle kartları yükselterek level atlayabilirsiniz. Burada sandıklarımızı açıyoruz ve ondan çıkan kartları, altınları hesabımızı geliştirmekte kullanıyoruz. Tam olarak sol üstte bir tane taç işareti var. Evet, ona tıklayalım sol üstteki levelimizin yanındaki. Burada da her level atladığınızda size sandık falan veriyor ve hangi levellerde hangi şeylerin açılacağına dair size bilgi veriyor. Mesela 2 level olduğum için bana sandık vermişti burada. Onu açtım. Ve klanlara da katılabilirsiniz. Klanlarda size bağış yapabilirler ve klan savaşlarında arkadaşlarınızla savaşarak ödüller kazanabilirsiniz. Hemen sizlerle bir maça daha geçelim. Ben arada yaptığım taktikleri göstermeyi de unutuyor olabilirim. O yüzden siz en azından izleyin ki beni hangi yerde hangi hareketleri yaptığımı görerek siz de oyuna yavaşça böyle bilgilenebilirsiniz oyundan. Evet, arkadan mızraklı goblinle başladı rakip. Biz de dev attık önden, atağa kalktık. Bakalım rakip ne atacak? Evet, şövalye attı. İsimlerini söylüyorum. Siz de isimlerini öğrenebilirsiniz böylece. Evet. Ve silahşör attı. Ben de bir tane alev topu atıyorum ve dördünü alıyorum. Dördünü derken hem minyonları hem de silahşörü aldım. Evet. Çok güzel bir alev topu attık. Arkadan çıkalım silahşörle beraber. Evet, bak tam ortaya atın arkadaşlar şövalyeyi. Böylece mini Pekka'yı ortaya çekerseniz kuleye ulaşması daha uzun sürer. Okları da atalım, mızraklı goblinler vurmasın kulemize. Evet arkadaşlar. Silahşör, evet. Prens geldiğinde ortaya okçular atın arkadaşlar. Okçular prensi ortaya çekecektir ve şöyle bir defansif şey atalım. Dev. Ortaya çekecektir prensi ve iki kulenin beraber vurmasını sağlayarak kuleye ulaşmasına daha fazla yol sağlayacaktır. Zaman kaybettirecektir rakibe. Böyle küçük taktiklerle beraber kolayca maçı kazanabilirsiniz. Bakın silahşörü böyle attım. Ortaya çektim. Hem kule vuruyor uzaktan hem de şövalyenin yanına gelene kadar kule mini Pekka'ya vurdu. Böylece hasar, zaman ve yol bakımından avantaja geçiyoruz ve mini Pekka kuleye vurmadan ölüyor.
Öyle mızraklı goblinler gördüğünüz üzere 100 hasar falan filan vurdu. Yani o yüzden onlara hiç iksir harcamanız gerek yok köprüden atarlarsa. Bir anda panik olup farklı kartlar atmanıza gerek yok. Sakin oynamanız lazım. İksirinizi iyi harcamanız lazım. Oyundaki kartları tanımanız lazım. Bak oklar attı ama silahşörüme hiçbir şey olmadı. Canı azaldı sadece. Rakip galiba ölmesini bekliyordu ağlama emojisi attığına göre. Şöyle güzel bir alev topu atalım. Gördüğünüz üzere arkada okçularım varken kendisi minyonlar attı ve havaya vuran okçularım minyonlarını öldürdü. Evet, şu anda rakibe doğru 3 taca gidiyoruz ama bu rakip 3 taca vermeyecek gibi. Bakın ortaya attım. Okları da attım. Minyonlar ve Mini Pekka öldü. Böyle küçük taktiklerle beraber maçı kazanma olasılığını da arttırabilir ve iksir karına geçebilirsiniz. Şövalyemiz 2 level ve karşıda Prens var. Prens çok vurduğu için fazladan kart atmam gerekiyor. Evet, 4, 3, 2 ve 1. Arkadaşlar 3 dakika başlıyor. Maça başladığınızda 3 dakika sayaç oluyor. O 1 dakikaya indiğinde 2 kat iksir oluyor. Yani iksiriniz 2 kat daha fazla hızlı doluyor. O yüzden iksirinizi bekletmemenizi ve arkadan atak veya başlatmanızı veya kart atmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz üzere videom bu şekildeydi. Altınlarınızı biriktirin. Kendinize ileride anlatacağım videolarda bir desteler önereceğim birkaç tane. Ve böylece gereksiz kartlar yükseltmek yerine belli bir desteği geliştirerek yüksek kupalara daha kolay çıkabileceğiz. Gördüğünüz üzere sürekli böyle saatler var, sandıklar geliyor alta. Onları her süresi bittiğinde oyuna girin ve yenisini açmaya koyun ve geri oyundan çıkabilirsiniz. Gördüğünüz üzere şu an bu desteğiyle oynuyorum. Bu kupalarda siz de bununla oynayabilirsiniz. Eğer size gösterdiğim taktikleri yaparsanız ilk maçlarınız daha kolay olacaktır. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.